First pick'ten ne alalım kankalar? İki maç kazanmamız lazım üst üste, çok hızlı. Xin Zhao oynayacağım ya açık kalırsa arkadaşlar. Xin Zhao oynayalım, güçlü çar. Xin Zhao'yu çekelim direkt açık olursa. Rakip banlamazsa. Hatta ben ürünlerimi de yapayım. Banlamazlar bence. Banlamadılar. Tamam, Xin Zhao oynayacağız şimdi. Şuradan bir ürünlerimizi çekelim. Yani Tenacity almak daha mantıklı herhalde. Rakibe göre tabi de. Bakalım. Tamam, böyle yaptık biz de. Selfmade sol taraftan girmiş. Bu da soldan girmiş. Kanyon Last Stand almış. Böyle yaptık. Bu da yanlış almışız. Kankalar. Ne olmuş biliyor musunuz mu? Benim şey uçmuş. Şemsiyem bahçede duruyor. Onu gidip almam lazım. Nasıl yapacağız? Oyun bitsin gidip alayım ya. Rüzgardan şemsiye uçmuş gitmiş. Kocaman şemsiye. Balkonda duruyor. Şeyde, bahçede. Eskiciler meskiciler gelmeden gidip almam lazım. Onu alırlar yoksa ya. Kabak gibi duruyor bahçede. Şu oyunu hemen taşıyayım da gideyim alayım. Bir bakıyorum gitmiş şu an. Her şey uçmuş balkonda ya. Oğlum aklım şemsiye de ya arkadaşlar. O şemsiye bana lazım. Güneşten koruyordu beni o ne güzel. Balkona çıktığımda. Çalarlar mı sizce yarım saatte? Yoldan geçen biri çalar ki, niye çalmasın ki? Tertemiz şemsiye ya. Kesin biri çalacak onu. İyi, birinin camının penceresini kırmamış Allah'tan. Ben çalardım demiş hepsi. Banlayalım çalardım diyenlere chatten. Potansiyel hırsızları banlayalım arkadaşlar chatten. Geliyorum kanka. Geliyorum geliyorum. Oynardım lan sanki. Kanka oynamaz mıydık? Şimdi şuradan smurfleyeyim de şemsiyeyi alacağım Viego. Niye yardım etmiyor? Şemsiyeyi alacaktık kanka ya. Anla ki mid top. Anla ki mid top lane.
Ha. Bota çağırıyorlar. Top camplerim duruyor. Ya ama Galio şuraya bir yere ward attı galiba ya. Buradan çıktı çünkü burada yok da. Yani oraya dive mi istiyorsunuz? Niye çağırdınız? Dive istiyorlar o zaman. Dive'a girelim. Yok.
You have slain an enemy.
Ölmüş olmalı kankalar bu. Aa, Red'ime ölmedi. Ölür dedim ama. Gerçi girsem ölecektim ya.
Slain an enemy. Killing spree.
Şol eşek. Kimle boy ölçüyorsun sen? Rift'imiz yok mu peki arkadaşlar? Bence adam şeyde, botta. Kanka ping atıyorsun da yani.
Ally has been slain.
Ultisi var mı falan yok mu? Info versene. Öldüm işte.
Ally has been slain.
Of, beni çok kanser ettiler arkadaşlar ya. Bu neymiş abi? Ping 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 ping. Mutladım yeter. Aman. Yone geliyor aslında da. Aa, Tryndamere de burada ama. Ping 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 yeter da. Sabahtan beridir. Yardım edebilir miyim çocuğa? Canım çok az ama. Evet. Çıkmak istiyorum da Zilean da geliyor ya. Go.
Shut down. Double kill.
Kendiniz kaşındınız. Ben base atacaktım. Zorla öldürttünüz kendinizi. Ben sizi kesmeyecektim normalde. Kendiniz kaşındınız. Bir tane CC'ye bayıltırız bunu.
Dominating.
Alayım kanka. Hak etmiyorsun zaten farmları. Yardım ederiz ona ya. Zilean'ın R'si var. Oyalarlarsa ben yetişirim oraya. Ya arkadaşlar bu arada Viego çok pis char ha. İleri bot da ölme. Elo kasmak isteyenler varsa arkadaşlar jungle, top, mid lane her neyse Viego oynayın kankalar, ben size direkt söyleyeyim. Ben oynayamıyorum. Yani denemedim daha doğrusu. Bir kere mi ne oynadım? İki kere oynadım. Elo kasmak isteyen varsa Viego oynasın arkadaşlar. Pislik bir karakter.
Plate'ler gitti tabi de olsun. Geliyorum kanka.
An enemy has been slain.
Vermedik ya. Lan bir tane daha vurabilirdim sanki ya. Neyse rift açalım. Aman kanka. Aman diyeyim. Aman diyeyim kanka. Öldü zaten kule. Lan bir tane daha vurabilirdim çocuğa ya sanki arkadaşlar.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Ah Zilean yetişemedi ya. Flash'la Zilean'a gidebilirdim aslında. Kötü oynadık birazcık arkadaşlar açıkçası. Çok da iyi oynamadık yani. Dürüst olmak gerekirse. Kötü oynadım. Öldüm. Hak ettiğimiz şekilde öldük.
Has destroyed
Gideyim şuraya yardıma da. Bence bırakılabilir bir ejder bu.
Shut down. Killing spree.
Okay.
Enemy has been slain. Double kill. Killing spree. Ace.
Tamam, kötü değil. Güzel. Daha iyi oynanabilirdi ama ya. Gel alalım kanka kuleyi. Şuraya gelebilir ya birisi. İleri falan. Ama burada 1v9 atamam herhalde. Evet, şuna bakalım.
You have slain an enemy.
Oha, ne kadar çok vurdu herif. Dayanır o ya, onu kesemezler. Oha, değmedi lan o aslında.
You have slain an enemy.
Biraz Xin Zhao'yu oynamaya başladık ya kankalar. Sanki. Tanklayabilirim ben burayı. Bayağı tankladım, benden bu kadar.
Rampage. Killing spree. Rampage.
Ve saldık. Oyunu bitirmeye gidiyoruz.
Adam harbiden gidip ejder almış. Ne yapsın o da ya? Gerek yok ultiye aslında da.
Rampage.
Ben AW.
Down.
Lan internetim gitti.
Double kill. Your team has destroyed a turret. Ace.
Güzel. 8 oyun sonra oyun kazandık arkadaşlar. Şimdi benim bahçeye gitmem lazım.